Beş gün annem okulum var.
Okulun var oğlum. Okulun var. Anne beş gün gidip.
Otobüs.
Bak. Kanka sen okulun var.
Ve annem ver.
Haydi uçakla gidecek ha. Uçağa.
Bak bak beni vuruyor. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mehmet içeride ve babası burada.
Merhaba.
Biz kışkırtma yapacağız. Ben İstanbul'a gidiyorum. Kendisi babasında kalacak. Öyle yapacağız. Değil mi canım? Ha?
Hmm.
Bozma ha. Ağlarsa falan hemen bozma, tamam mı? Hadi gidelim. Anneciğim. Kalk sen ya otur haydi, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar ben İstanbul'a gideceğim. Söyledik gibi. Mehmet Mehmet burada. Mehmet sen babada kalacaksın değil mi? Beş gün annem okulum var.
Okulun var oğlum. Okulun var. Anne beş gün gidip gel.
Beş gün gidip geleceğim sadece. Orada bir şeyler unutmuşuz. Nasıl?
Git git bir şey olmaz.
Bence de hadi şimdi hazırlayayım çünkü bu şimdi hemen çıkacağım otobüs. Bak bak bak.
Nasıl diyor? Biletini aldı.
Annem sen büyüdün ama. Niye niye niye?
Şimdi uçağı uçağı satmış içine.
Bak annem. Bak beş beş gün.
Sen bende kalırsın oğlum.
Ya nasıl yapacağız?
Kanka sen okulun var gider misin?
Tamam şimdi ben hazırlayayım.
Dur haydi o.
Annem videoyu bozdu. Ama ağlamaya gerek yok. Sen büyüdün ama kaç yaşındasın? Söyle söyle. Ve annem ver.
Haydi uçakla gidecek ha. Uçağa gidecek.
Yok şimdi havuza gidip geliriz yani. Bence yetişiriz. Ben istersen ben oraya gideyim, sen havuza git. Bak havuza götürecek baba seni.
Hadi sen havuza gideriz. Tamam.
Nasıl yapacağız? Benimle gelir misin? Gelir misin? Annem beş gün, beş gün. Bak bak beni vuruyor. Gitmeyeyim mi acaba? Gitmeyeyim mi yani? Gitmeyeyim mi ben? Ama babada kalırsın bak, havuza gidersiniz, parka gidersiniz. Bak okulum var annem. Nasıl yapacağız? Belki sadece bunu toplayayım. Annem bak video çekeceğim. Lütfen. Bak geç kalacağız. Bak havuza yetişemezsiniz. Ben gideceğim, siz havuza gideceksiniz. Annem bak.
Havuza gideriz beraber oğlum.
Baba burada. Sen babanın yanında. <laughs> Tamam tamam dur dur dur. Anne bak sen büyümedin mi? Büyümedin mi? Bak video çeker çektiremiyor bak ha beni. Benim kanalıma video çekeceğim. Annem nasıl?
Ya. Tamam ağlama ağlama ağlama. Şaka.
Şaka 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 oğlum.
<laughs> Şaka şaka. Tamam ağlama annem ağlama. <laughs> Niye ama bu şaka yaptık. Tamam ağlama annem ağlama. Gel hadi havuza gideceğiz haydi. Geç kaldık hadi. Tamam. <laughs> Anne şaka yaptık. Tamam tamam pardon annem bir daha şaka yapmayacağım. Haydi kalk. Tamam haydi. Ama bu şaka. Ay aşkım benim aşkım aşkım. Tamam. Ben annem bak bak. Ben sensiz gider miyim? Sen söyle. Ben sensiz gider miyim anneciğim? Hı? Annem arkadaşları sev. Lütfen. Öpücük at.
Ne?
Nasılsın? Özür dilerim.
Hiç iyi değilim.
<laughs> Özür dilerim annem. Nereye gidiyorsun? Nereye?
Havuza tabii ki.
Hmm. Nasıl bir kışkırtma beğendin mi? Hı?
Hiç. Çok beğendim anne, çok beğendim.
<laughs> Çok beğenmiş. İndireyim mi videoyu? Arkadaşlar izlesinler mi?
İndir.
İndireyim mi?
İndir mi?
İndirmeyeyim mi?
İndir.
İndireyim. Ne diyeceksin arkadaşlara? Ben özür diledim değil mi?
Hiçbir şey değil.
Özür diledim ama değil mi? Bir daha şaka yapmayacağım.
Çok beğendim, şaka yapmayacağım.
<laughs> Evet arkadaşlar işte Mehmet artık sakin oldu. Yedin. Şakayı yedin değil mi? He?
He yedim he.
İnandın değil mi?
He çok inandım he he çok inandım.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Haydi ne diyeceksin arkadaşlara? Haydi söyle bakalım. Like atmayı unutmayın. Zil açmayı unutmayın.
Atmayı unutmayın. Bay bay.
Abone olun. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay.